Gerçek halkçı demokratik hizmeti getirme sözüyle bugün huzurlarınızdayız. Bu artık Urfa açısından kaçınılmaz, bizim açımızdan da ödenmesi gereken borcun yerine getirileceği tarihi gündür. Biz Urfa halkına borçluyuz. 7'den 70'e her birinize borçluyuz. Bize oy vermiş ya da vermemiş, hiç önemli değil. Biz Urfa'da herkese ama herkese eşit hizmeti, daha güzel bir Urfa'yı nasıl yaratabiliriz? Onun sözüyle buraya geldik. Ve sizler de biliyorsunuz, 10 yıldır Diyarbakır'da büyük hizmetleriyle, ortaya koyduğu dürüstlükle, şeffaflıkla halkın sevgisini kazanmış bir arkadaşımızı, sevgili Osman Baydemir'i buraya getirdik. Ben hep şunu söylüyorum bakın. Bizim belediye başkanlarımız sizler bizler gibi Allah'ın yarattığı bir kuldur. Özel olarak yaratılmadık. Bizim en büyük sırrımız hırsız değiliz, hırsız. Halkın parasını çalıp kasalara, ayakkabı kutularına doldurmuyoruz. Farkımız budur. Ve buradan bütün Urfa'ya şu sözü veriyoruz. Belediye başkanlarımız hangi mal varlığıyla gelmişse görevi bittiğinde de o mal varlığıyla buradan ayrılacak. Malı azalacak ama artmayacak. Halkın gücü karşısında durabilecek hiçbir iktidar olamaz. Hiçbir tank, top, ordu halkın demokratik gücü karşısında duramaz. Bugüne kadar defalarca bunu ispatladık. Bunlar neyine güveniyorlar? Arkalarındaki holdinglere güveniyorlar. Para babalarına güveniyorlar. Medyasına güveniyorlar. Valisine güveniyorlar. Tomasına, gazına, copuna güveniyorlar. Biz size güveniyoruz, size. Biz size inanıyoruz. Bundan daha büyük bir güç, bundan daha büyük demokratik bir ordu yoktur.
Hûn hevalin, hûn başkanın xêr hatin, Ankara xêr hatin, Diyarbakır xêr hatin. Tüm başkan adaylarımıza başarılar diliyoruz.
Paytextê Kaniya Beraşen Serkanî. Paytextê Kaniya Beraşen Serkanî. Star û xweş bihîre şûre şelwa şûkanî.